Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız. Dilara Balcı ile ve bendeniz Utku Uluer. Bakalım bugün hangi filmi konuşacağız? Merhabalar Dilara.
Merhaba. Bugünkü filmimiz açıklayayım mı, ben mi açıklayayım?
Tabii ki.
Bugün 1967 yapım Atıf Yılmaz'ın yönettiği Balatlı Arif filmini seçtik. Bu filmi konuşacağız.
Seçtik ama benim için de çok ilginç bir seçki oldu. Çünkü yani sen filmi önermesen filmin benim için ne kadar böyle ilginç olduğunu hatırlamayacaktım ben. Seninle konuşurken böyle 3-4 tane filmden konuş ve onların içerisinde Balatlı Arif vardı. Sanırım senin en sevdiğin filmlerden bir tanesi.
Ben çok seviyorum. Çok ilginç bir şekilde siyah beyaz Yeşilçam filmlerini öğrencilerime seyrettirmek konusunda zorluklar yaşıyorum. Yani filmleri çekildiği döneme göre değerlendirebilme becerisi de demeyeyim ama isteğine sahip değiller. Ama öyle değerlendirildiği zaman gerçekten çok keyifle izlenebilecek bir film olmasını geçtim. Öğrenciler de çok ilginç bir şekilde çok keyifle izleyebiliyorlar ve birkaç kişiden de yorum geldi bana. Biz böyle siyah beyaz filmlerin, böyle Yeşilçam filmlerin olduğunu bilmiyorduk. Bir seferde izledik, hiç sıkılmadık diyenler ve benim gözlemlerim sonucunda da uyuyan olmadığı için, <laughs> en az uyuyan seviyesi olduğu için ya bu filmin günümüz Z kuşağı tarafından, yeni jenerasyon tarafından bile izlenebilecek baştan sona bir kere de hatta keyifle, çünkü bir seferde film izleme şeyi de artık ortadan kalktı, durdura durdura izliyor gençler filmleri. Bayağı izliyorlar. Yani o yüzden seyircilere de ben tavsiye ettiğim filmlerden bir tanesi. Benim için de özel bir anlamı var.
Yani çok ilginç bir yerden girdin konuya. Özellikle şimdi bizim yetiştiğimiz jenerasyonlar, yani bize işte siz Yeşilçam'ı çok fazla bilmezsiniz diye anlatırlardı ama biz daha sonra bir şekilde özümsemiş olduk. Ama şimdi sanırım bayrak bize mi devroldu yani bu noktadan bakın.
Evet. Evet, yani biz aslında Yeşilçam döneminde doğmadık gibi bir şey. Yani Yeşilçam'ın sonunu 89 falan kabul ediyorlar aslında. Yani sonlarına yetişmiş olabiliriz belki ama onlar da zaten artık uzatmaları oynuyordu Yeşilçam diyebiliriz. 70'lerde genç olanlar Yeşilçam'ı deneyimlemiş kabul edilebilir. Evet, bize geçti top. Hiçbir şey bilmiyorlar. Yeni jenerasyon Yeşilçam hakkında hiçbir şey bilmiyor. 11-12 yaşında yani hiç Ayhan Işık'ı duymamış mesela. Ben birçok soruyorum çünkü biliyor musunuz diye. Hayır diyorlar. Çünkü neden? Sosyal medyada, televizyonda şu an görmüyorlar. Yani Kemal Sunal gibi, Arzu Film filmleri gibi bunlar akan filmler değil. Yayın kuşağında olan filmler değil. O yüzden evet, bilmiyorlar. Bilmeleri gerekiyor mu? Bilseler güzel olur bence. Sonuçta bu ülkede kültürün bir parçası sinema. O anlamda önemsiyorum. Bilseler güzel olur. Neden? Yani resmi de bilsinler, sinemayı da bilsinler. İşte ne bileyim, mimariden de biraz bilgileri olsun Türkiye'ye has. O yüzden evet, bize yapıyoruz zaten şu an. Değil mi? Bunları seyredebilirler.
Tabii.
Ama şimdi mesela Yılmaz Güney yine gündemden düşmeyen bir şekilde popüler kültürde hala yer ediniyor aslında. Ama Yılmaz Güney deyince bilinen bir filmi değil aslında.
Hiç bilinen bir filmi değil. Yılmaz Güney'in de bilinirliği yani Ayhan Işık'tan hallice sinema öğrencileri veya animasyon öğrencileri veya işte ben diğer bölümlerden öğrencilere de ders verdiğim zaman %50 oranında Yılmaz Güney'in bilinirliği olduğunu görüyorum. Yani ne çok az ne çok fazla ama hiç duymayanlar da var. Bu hiç bilinen bir filmi değil, benim tesadüfen bulduğum bir film. Çünkü 2000'li yılların başında DVD patlaması olmuştu ve DVD alıp izliyoruz falan. O zamanlarda bazı filmlerin, bazı yerli filmlerin DVD'leri çıkmaya başladı ilk defa. Ve ben onları almaya başladım ve Balatlı Arif de bunlardan bir tanesiydi ve ben şey izleyeceğimi zannediyordum. Yani bir Yılmaz Güney avantürü izleyeceğimi düşünerek almıştım filmi. İzleyince tam tersi aslında Atıf Yılmaz'ın makalelerde adı geçmeyen az toplumsal gerçekçi yanı olan filmlerinden bir tanesi. Ayşe Şasa imzalı bir film zaten. Öyle bir film karşıma çıktı ve ben çok şaşırdım. Fransız yeni dalga etkileri falan var böyle. Müthiş bir İstanbul kullanımı, kent manzarası, resimler harika. Bir de film yıpranmamış. O yüzden de ben bu filmi öğrencilerime seyrettiriyorum zaten. Şimdi siyah beyaz film seyretme konusunda da zaten problem yaşıyorlar ama filmin çözünürlüğü, kalitesi veyahut işte tele aktarıldığı kopya çok problemliyse izlemiyorlar kesinlikle. Bu filmin günümüze kaldığı şekli aslında bir restorasyon falan görmemesine rağmen iyi.
Bu siyah beyaz filmlerde birazcık daha rahat hareket edebiliyorlar restorasyonla ilgili. Ama ben de Balatlı Arif'in sanırım bu DVD Gala'dan çıkmış olabilir yanılmıyorsam, bir hata yapmayayım.
Evet.
Ben de senin gibi maalesef video kaset döneminde Balatlı Arif'e rastlamadım ben. Ama daha sonra VHS biriktiren arkadaşlar göstermişti. Film bende çok ilginç bir şekilde benim kafamda kurduğum bazı böyle üçlemeler vardır. Mesela bazı İstanbul üçlemeleri kafamda kurgularım. İşte Ah Güzel İstanbul vardır orada. Ondan sonra değişik bir şekilde işte o filmde mesela Züğürt Ağa'yı koyarım falan. Öyle bir değişiklemeler kafa sallarım. Balatlı Arif'te de nedense böyle daha değişik bir ilişki kurduğum film Gurbet Kuşları.
Evet. Aynı dönemin filmleri 2 sene arayla hemen hemen Gurbet Kuşları'yla. Göç teması var birinde, diğerinde Gecekondu Mahallesi. Bu arada ben sana soracağım. Yani Balat çekimleri Balat mı? Onu merak ediyorum. Yani bu Gecekondu Mahallesi acaba neresindeydi falan, var mıydı böyle bir şey?
Tabii.
Yoksa o Gecekondu Mahallesi çünkü çok hiçbir altyapının olmadığı bir Gecekondu Mahallesi'yle karşı karşıyayız filmde. Filmle ilgili ilk beni şaşırtan noktalardan biri bu.
Çünkü film 67'de çekiliyor ve film 67'de çekildiği zaman Balat'ın dönüşüm yaşadığı ve o dönüşümün aslında sonlandığı bir tarihe denk. Şöyle 1955'te 6-7 Eylül olaylarından sonra çünkü Balat'ta sonuçta ya da daha sonra Balat'ın hemen komşusu olan Fener'de Fener Rum Patrikhanesi var sonra ve bölgede yaşayan aslında çok önemli 3 tane gerçek var. Birincisi Rum yani Rumlar, diğeri de Yahudiler. Şimdi Birazcık daha eskiye gidersek 16. yüzyılda Yahudilerin İstanbul'da, daha doğrusu sefaratların yani İspanya'dan kaçanların ilk yerleştikleri İstanbul'daki bölge Balat oluyor. Balat, Ayvansaray, Fener oluyor ve o yüzden de aslında 12 tane kadar falan sinagogun olduğu yer. Öteki tarafta Patrikhane 16. 17. yüzyılda o bölgeye taşındığı için bu sefer de Patrikhane'den dolayı aslında Rum cemaatin yükseldiği bir gerçek. Bir de yine aslında İstanbul'un ilk yani 1453'ten itibaren özellikle Türklerin yerleşimi oldu çünkü Eyüp'e çok yakın. O yüzden de bir de Türk nüfusun da olduğu bir şey ve böyle bir karışım var orada ve Ermeni nüfus da var. İşte çünkü öbür tarafında İstanbul'un Samatya var. Samatya kadar nüfusu olması da yine Ermenilerin de olduğu bir yer. Hani bunun için zaten bir doğal olarak zaten çok gerçekli bir bölge. Hani işte Ayvansaray, Fener ve Balat. 1950'lerde köyden kente geçin değişik bir yapılanma sürecine girdiği dönemde işte 55'te 6-7 Eylül olayları olduğunda ki onun asıl sebebi biraz Kıbrıs olaylarıdır aslında. Daha sonra Fener'deki özellikle pek çok Rum Yunanistan'a göçmeye başlıyor. Ondan sonra bir kısmı da Amerika'ya gidiyor aslında. Fakat ilginç olan şu, özellikle Fener ve Balat bölgeleri, mahalleleri zenginlerin oturduğu yerler. Yani şöyle söyleyeyim sana, mesela Balat'ta bir Rum tüccar mesela işte havyar satan ya da zeytinyağı satan bir Rum tüccarın bir de Kapadokya bölgesinde yani özellikle Ürgüp'te evi oluyor. Özellikle havyar tüccarlarının bu şekilde.
Evet, ben de o yüzden bunu soracaktım. Orası zengin bir bölge. Bu Gecekondu Mahallesi bunun neresinde? Bunun gerçekliği var mı acaba?
Tabii şimdi bu süreç yani 1955'te 6-7 Eylül olaylarından sonra başlayan süreçte 1964'e kadar bölgeden yavaş yavaş kopmaya başlıyor özellikle Rumlar. İsrail devleti kurulduğu zaman da kısım Yahudi aslında şeye gidiyor, İsrail'e gidiyor. Ondan sonra bir kısmı da Anadolu yakasına taşınıyor. Mesela Kadıköy çevresi, özellikle Göztepe, Suadiye, Caddebostan çevresine çok Balat tarafından giden sefaratlar taşıyor. Ve mahalle 1960'lardan itibaren birazcık daha böyle gecekondu mahallesine dönüşmeye başladı. Çok ilginç bir şekilde. O yönden de bazı kısımları var şu anda. O kısımlarla karşılaştırabiliriz ve yani gecekondudan ziyade bakımsızlaşan evlerin içine insanlar kondu desek daha <laughs> yanlış olmaz. Yani orada gece inşa edilen, yani gecekondular çünkü birazcık daha hani sonradan inşa edilen bölgeler. Bir de oradaki evlerin %70'i 80'i boşalınca ne oluyor? İnsanlar yani İstanbul'a yeni gelen göçmenler o bölgelere yerleşmeye başlıyorlar. Bu yüzden de aslında böyle bir şey olabilir orada. Hani geçiş dönemi. Çünkü 67 yılında çekilmişse, 66 7 67 yılında çekilmişse film tam o döneme aslında tanıklık ediyor. Bu yönden de çok değerli görüntüler.
Bu arada ben bir ara her yıl seyrediyordum bu filmi öğrencilere gösterdiğim için. O yüzden biraz ezberimde, yani sahne sahne bildiğim filmlerden biridir. Arif adlı bir karakterimiz var, Yılmaz Güney'in canlandırdığı ve işte Balat'ta fakir bir mahallede yaşıyor. Oldukça altyapı sorunlarının olduğu, işte adeta yani göçmenlerin tamamen yaşadığı ama adeta köy yaşam biçiminin birebir olarak devam ettiği, Yani Anadolu kültürünün, taşra kültürünün çok yoğun bir şekilde hissedildiği, kent yaşamının hiç uğramamış olduğu bir yapı görüyoruz. Bir sosyoekonomik yapı görüyoruz. Ama
İşte aslında bir şey var. Aslında işin komikliği şu. Aslında İstanbul'un en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi ve o dönüşüme, çünkü Anadolu'dan İstanbul'daki göçün o dönemdeki o insanlar oraya yerleştiriliyor. Yani çok eski bir yerleşimin aslında nasıl çok eski bir mahalleye, kenar mahalleye dönüş. Bak gecekondu diye düşün. Abdurrahman Keskiner kenar mahalle diye şey ifade etmiş.
evet, ama mesela hiç kilisedir falan ya da dediğim gibi sinagog öyle ya da eski tarihi yapılar falan görmüyoruz. Balat'ın o yüzünü görmüyoruz. Balat'ın sadece göçmenlerin yaşadığı o kenar mahalle atmosferinin içindeyiz. Bir de işte zaman zaman iki sevgili olan Arif ve Gülşen karakterini oynayan Nebahat Çehre, Yılmaz Güney'le Nebahat Çehre'nin zaman zaman işte Balat'ta tersanede buluşup hasret giderdikleri, işte çünkü hiç paraları olmadığı için ne bir sinemaya gidebiliyorlar ne bir muhallebiciye gidebiliyorlar ne gezebiliyorlar. Ancak işte el ele tutuşmak veya biraz yakınlaşmak için Balat'ta bir tersaneye uğruyorlar. Orada da böyle çürümekte olan gemiler var, vapurlar var. Onların içinde takılıyorlar ki bu vapurlar acaba dedim bir ara, bilmiyorum o konuda bilgin var mı senin? Ali İpar'ın bir 3-4 tane böyle satın aldığı ve ondan sonra hiç kullanılamayan, çürümeye bırakılan bir grup vapur varmış, 3-4 tane. Onlardan biri miydi acaba? O vapurlar Balat Tersanesi'nde mi demirlendi bilemiyorum. Ama çok ilginç bir hikaye yani yeni duyduğum bir hikaye. Onu da araştırmak lazım. Bir de şey çok ilginç, çok fazla Yeşilçam filmde görmediğimiz bir mesele. Ana karakterimiz bir tıp öğrencisi. Yani gerçekten hani 3-5 Yeşilçam filmde karşılaştığımız bir durum. Genellikle çünkü ana karakterler şoför falan olarak tercih ediliyorlar. Arabanın içinde geçen sahnelerin fazla olması çekim sürecini hızlandırdığı için diye düşünüyorum ben. Ayrıca mekan sürekli değiştiği için de sinematografik birçok arka plan sağlanabiliyor diye düşündüğüm için. Çok fazla şoförlü film var ama tıp öğrencili ya da doktor ana karakterin olduğu film sayısı az. Bu Balat'tan çıkıp işte İstanbul Üniversitesi'ne gitmeleri, orada gençlerin, genç erkeklerin, çünkü Balat'tan çıkanlar arasında hiç kız yok, kız öğrenci yok. Genç erkeklerin farklı bir sosyal statüyle karşılaştıkları bir mekan olarak karşımıza çıkıyor. İstanbul Üniversitesi, Beyazıt. Sanat falan gibi bölümler, sanat tarihi falan gibi bölümlerde okuyan, daha böyle baba parası yiyen zengin, varsıl öğrenciler ve çok havailer. İşte yeri geldiği zaman İngilizce falan konuşuyorlar.
Günlük yaşamlarında kadın erkek ilişkilerini daha rahat bir şekilde deneyimleyebiliyorlar. Sosyal baskılar onlara fazla işlemiyor. Böyle bir grup. Nişantaşı'nda oturuyor bir de bunlar.
Çok ilginç aslında, hani yıllar sonra bu aslında yani demografi değişecek o bölgede ama o dönemde İstanbul Üniversitesi, mesela İstanbul Üniversitesi dediğimiz zaman daha çok 68'deki ve daha sonraki dönemdeki öğrenci hareketinin başladığı üniversitedir. Ondan sonra simgeleşmiş olan bir üniversitedir aslında. Ama filmde bu şekilde ele alınmış olması, bazı yerlerinde ele alınmış olması bana şey geldi. Biraz ters gelmişti söylemek ki.
Başka üniversite yok. Yani bir de şöyle bir şey var. Benim çok dikkat ettiğim bir şey. İlk defa şu anda belki herkesin dikkatine sunuyorum bu bilgiyi. 1950'li yıllarda, 60'lı yıllarda yazılan romanlarda sanat falan okuyan bir kız varsa genellikle Mimar Sanayi Nefise mi oluyor? O zaman Mimar Sinan oldu mu olmadı mı tam emin değilim. Orada eğitim görür. Belki orada sanat eğitimi görür falan filan. Ama filmlerde asla Mimar Sinan Üniversitesi'ni göremezsiniz. Sanat eğitimi de alıyorsa İstanbul Üniversitesi'dir. Çekimi zor muydu orada? Sinematografik mi değildi? Önünde bir şey mi vardı? Yani o üniversite izlenimi mi vermiyordu? Üniversite temsili İstanbul Üniversitesi'nin o Beyazıt kampüsü müydü? Belki tarihi bir bina kapısı şeklinde olduğu için daha mı sinematografik geldi bilmiyorum.
Kocaman da bahçe var ya, belki ondan.
Asla Mimar Sinan yok filmlerde. Edebiyatta hep olmasına rağmen Sabahattin Ali'nin romanlarında falan da çok geçer. Ama sinemada Mimar Sinan yok. Sanat eğitimi alıyor bile olsa İstanbul Üniversitesi olarak çıkıyor.
Çok ilginç. Bir de en önemli arşivimiz, sinema arşivimiz Mimar Sinan'da.
Evet, tabii o zamanlar o kampüsü yok. Ama dediğim gibi edebiyatta bu kadar çok geçen bir kampüsü sinemada hiç kullanmamışlar. Ben hiç görmedim.
Güzel bir nokta.
Filmin konusuna geri dönecek olursak bir aşk üçgenimiz var. İşte Arif var ve farklı sosyal statüleri temsil eden sosyoekonomik statüleri. Çiğdem üst sınıftan ve alt sınıftan Gülşen. Şimdi ya kendi kenar mahallesinde kaç sene işte okuyorsa doktorlar tıp bölümlerinde 6 yıl galiba. 6 yıl boyunca çok uzun bir nişanlık yapmaya hazır. Arif'i bekleyen bir Gülşen, kendisi gibi düşünen, aynı kültürel kodlara sahip bir Gülşen var. Ama sonra üniversitede tanıştığı bir Çiğdem karakteri var ki tamamen farklı sosyal statü, Nişantaşı'nda oturuyor. İşte daha farklı bir bakış açısına sahip bir aileden geliyor. Arkadaşları çok farklı, çok özgür, işte cinsel ilişkileri çok kolaylıkla yaşayabiliyorlar, toplumsal baskılarla karşılaşmıyorlar. Bunların ikisi arasında geliyor aslında. Çiğdem'le Gülşen neyi temsil ediyor? Türkiye'de işte alt sınıf ve üst sınıfın temsili oluyor. İki kadın üzerinden bu sosyal statüleri çarpıştırıyorlar. İkisinin arasında kalıyor aslında Arif.
Hikaye bu şekilde devam ediyor.
Peki yani bu aslında hani senin sevdiğin de hikaye, ilk seçtiğin filmi düşününce Fevzi Tuna'nın filmini birazcık da o Batı Yakası hikayesinin hep böyle bir şey var galiba.
Evet, çok benziyor bence yapısal olarak. Çünkü orada da olduğu gibi burada da böyle biraz Fransız Yeni Dalga tarzı. Özellikle Çiğdem'in Nişantaşı'nda işte bana apartman yapıyor ailem falan diyor Çiğdem. Apartmana gidiyorlar Arif'le <laughs> beraber ve iki arkadaşı ki arkadaşları arasında ismini Tülin Oral öne çıkıyor. Biz onu Yabancı Damat dizisinden biliyoruz. İşte Rum babaanne rolünde oynamıştı. Çok başarılı bir tiyatrocu oyuncu. Candan İsen, Atıf Yılmaz'ın birkaç filminde oynamış iyi bir tiyatro sanatçısı. Gidiyorlar Çiğdem'in Nişantaşı'nda işte arkadaşı Mimar Erol'un yaptığı apartmana ve girdikleri zaman Çiğdem şöyle bir bakıyor ve ay bu bana biraz küçük gelecek galiba, eşyalarım buraya sığmayacak diyor. Yani Arif'in yaşadığı mahalle kadar dairesini gördüğü zaman. Ve Arif orada böyle adımla ölçüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 falan diye işte 11 adım diyor baştan sona. İşte Çiğdem de ay küçükmüş falan diyor. Yani orada böyle onun o bakışından ne kadar farklı bir dünyaya girmiş olmasının o korkusunu ama bir yandan da merakını görebiliyoruz Arif'in.
Sonra mesela Arkadaş filmi geliyor ama biliyorsun şimdi Yılmaz Güney'in filmografisine baktığımız zaman böyle hani Balatlı Arif'le Arkadaş filmi arasında bir bağlantı kurabilir
Yani Yılmaz Güney biliyorsun asistan olarak sinemaya giriyor. Ondan sonra senaryolar yazıyor. Ondan sonra oyunculuğa geçiyor ki ufak ufak zaten daha önce asistanken oynamış. Bu tam oyunculuk dönemine denk geliyor bu film. Bundan birkaç sene sonra Umut'u çekecek ve yani artık dergilerde yazdığı o kendi Marksist ideolojik görüşünü sinemaya da taşımaya başlayacak. Ondan sonra arka arkaya işte bir takım filmler ve ağır ceza davası görülmeden önce iki film önceki Arkadaş filminde artık o ideolojik görüşü, Marksist görüşü üst bir noktalara geçmişti. Yani filmlerinin amacı tamamen aslında bu ideolojik görüşü kitlelere aktarma işlevi, yani bir miktar propaganda işlevi görmeye başlamıştı diyebiliriz. Ben biraz bu anlamda eleştiriyorum Arkadaş filmi. Beğendiğim yanları olsa da biraz fazla didaktik buluyorum Yılmaz Güney'in bazı filmlerinde olduğu gibi. Burada öyle bir yapı yok. Yılmaz Güney'in ama etkilendiğini söyleyebiliriz. Çünkü Yılmaz Güney iki yönetmenden çok etkilenmiştir. İkisi de ustasıdır. Biri Lütfi Akad'tır, öteki de Atıf Yılmaz'dır. Bazı filmlerinde özellikle kırsalda geçen filmlerinde Lütfi Akad'ın etkisi görülür. Kentte geçen filmlerinde Baba gibi falan onlarda da Atıf Yılmaz'ın etkisi görülür diye düşünüyorum. Tamamen benim şahsi fikrim.
Anladım. Yani o zaman yani sen de benim yani çünkü Arkadaşım belki de temelini Balatlı Arif ya da filmler oluşturmuş. Çünkü burada ilginç olan şeylerden bir tanesi şu. Yılmaz Atadeniz'de çok çalışıyor Yılmaz Güney.
Ve Balatlı Arif filmi aslında o bütün filmler arasında, o aksiyon filmler arasında çok farklı bir noktada duran ve hani Umut'a da ya da diğer sonra çekeceği filmlere de böyle hafif göz kırpan da bir yapıda.
Evet, çok feyz alıyor. Atıf Yılmaz'dan çok feyz alıyor. Ben Atıf Yılmaz sinemasında en benzer filmini Yılmaz Güney'in kendi yönettiği filmler arasında. Yani izlediğin zaman bu ya bilmiyorsan acaba bir Atıf Yılmaz filmi mi diye bakabileceğin Umutsuzlar filmi vardır. Çok Atıf Yılmaz sinemasına çok benzer Umutsuzlar filmi.
Ha, okey.
Farklı bir yerde duruyor. Özellikle bu işte inşaatta falan yakınlaştıkları sahnenin ardından Çiğdem'le parka gidip parkta işte çocuk oyunları oynamaları ve kaydıraktan falan kaymaları vesaire böyle o dolaşmalar, biraz ölü zamanlar, biraz gece vakti ne yapacaklarını bilmeden karanlık sokaklarda, parklarda dolaşıp çok da önemli olmayan konular üzerinden muhabbet kurmaları meselesi. Bu çok Türk sinemasında olan bir şey değildir. Bu Fransız yeni dalgadan gelen bir etki demek ki Atıf Yılmaz'a da o zaman bulaşmış. Feyzi Tuna sinemasından bahsederken çok buna değinmiştik.
Sen özellikle bu yeni dalga sinemanın özellikle sinemamızdaki etkisi üzerine bayağı ilgilisin galiba.
Evet, bununla ilgili çünkü bir makale yazdım. Yeşilçam sinemasında şiirsellik denemeleri diye. Öykü Yenen adlı bir akademisyen arkadaşımla beraber kaleme almıştık. Burada işte 1965 yılında çok fazla arka arkaya şiirsel filmin çekildi. İşte Sevmek Zamanı çekiliyor. Ne bileyim Sevmek Seni diye bir film çekiliyor. Bitmeyen Yol çekiliyor, Duygu Sağaroğlu'nu falan çok bu tarz film çekiliyor. 66'da hatta 67'de hiç böyle bir şey yok. Çünkü bu filmlerin hepsi batıyor. Hepsi batıyor. Çıkan yok yani. Birçoğunun ilk ve son filmleri oluyor. Ve bazıları da bu filmlerden sonra hemen ticari sinemaya koşa koşa geçiyorlar.
Hı.
Finalde tekrar kendi mahallesini tercih edecek ve Arif ve işte Çiğdem ve ailesine söylediği yalanlar aslında onun bir müddet çok fazla bunaldığı için ciddi hani belki de depresyona doğru sürüklenecek şekilde sürekli çalışmak zorunda, tam zamanında okulu bitirmek zorunda, bitirir bitirmez nişanlısıyla evlenmek zorunda ve mahallesine, onu yetiştiren kenar mahallesine sorumluluğunu yerine getirmek, onların işte hastalıklarıyla, dertleriyle uğraşmak zorunda. Yani bu hayat belirlenmiş. Arif bunun dışına çıkamaz. Ama Arif ne istiyor? Yani birazcık dışına çıkayım diyor. Zaten rüya sahneleri falan var filmde. O da buna gönderme. Yani bir başka bir şeye bakayım ne oluyor orada diye Çiğdem'le tanışıyor ve çok havai bir kız Çiğdem. Hadi hemen nişanlanalım diyor. Ya olur nişanlanalım falan. İki nişan yüzüğüyle dolaşıyor böylece Arif. Bir birini takıyor, bir ötekini takıyor. O hayattan diğerine geçiyor. Sanki böyle sanal bir dünyaya etkili ama bu hayat çok uzun sürmüyor tabii. Aile Arif'in geldiği yeri öğrendiği zaman babasının bir arabacı olduğunu, işte Balat'ta kenar mahallede yaşadığını, zaten kızlarını alıp gidiyorlar. O hayal, Arif biliyor zaten bunun bir şekilde Bir anda bir gün çökeceğini biliyor ve çok da aslında şok yaşamadan ya da çok da böyle hayal kırıklığı yaşamadan kenar mahallesine ve Gülşen'ine dönüyor ki Gülşen zaten dünden razı ama onu kıskandırmak için falan başka biriyle evleneceğini söylüyor. İşte kendisini kaçırmasını istiyor ve bu istediğini de yapıyor Arif ve mutlu son şeklinde. Bu mutlu bir sonsa eğer, aslında Arif'in çok da istediği bir şey değil ama bundan başka şansının olmadığını bildiği için bir anlamda işte seyirciyi tatmin eden, en azından aşk hikayelerinden bir tanesi yarım kalmadı, mutlulukla sonuçlandı. Mutlu bir son diyebiliriz.
Burada filmin benim için 3-4 tane ilginç noktası vardır. Filmi ilk aldığım zaman ben Kabadayı bekliyorum Yılmaz Güney'in.
Ben de.
Sonra Yılmaz Atadeniz'le olan gelen filmden ve afiş seçiminden dolayı aksiyonu çok bol bir ve ardından da zaten çok agresif bir görsel seçim afişleme. Sanırım 2 ya da 3 tane farklı afişi var ama afişlerden bir tanesi çok agresif. Böyle çünkü yani Yılmaz Güney sanki böyle bir çok önemli bir kavganın ortasında ve silahını çekmiş gibi duruyor ama filmi yansıtan bir görsel değil aslında. Aslında pek çok şey değişmemiş ama bir taraftan baktığımız zaman da film 58 yaşında. Değil mi? Film 58 yaşında.
58 yaşında ve muhteşem bir sahnesi var bence. O sahneyi anlatmadan geçemiyorum. Bu Nişantaşı kızla ilk tanıştıktan sonra, yani Çiğdem'le, Arif onu bir yere götüremez. Çünkü onu bir yere götürebilecek bir parası yoktur. Hatta taksiden bile yarı yolda iner. Kusura bakma işte arkadaş, hiç param yok falan diye. Bozuk para görür. Şimdiki işte 1 liraya ayar herhalde. Kimse fark etmeden o parayı önce üzerine basar, ondan sonra yavaşça eğilir. Kimse fark etmeden alır. Yerden para almanın utancını yaşar. Ve biraz daha yürüyüp Unkapanı Köprüsü'ne geldi. Yani artık durumun ne kadar can sıkıcı olduğunu ve ne kadar her şeyin üst üste geldiğini düşünmesiyle, o sinir buhranıyla o 1 lirayı şeye doğru, Haliç'e doğru fırlatıp atar. Bence çok güzel bir sekanstır. Sahne demeyelim ama çok güzel bir sekans.
Atıf Yılmaz diyoruz o zaman.
Atıf Yılmaz zaten herhalde bence benim için Yeşilçam sinemasının, hatta bütün Türkiye sinemasının diyebilirim, en başarılı yönetmenin Atıf Yılmaz olduğunu düşünüyorum.
Bu arada Ayşe Şasa ile ilgili de bir anma geçtiğimiz haftalarda gerçekti. Orada da gösterdikleri film Balatlı Arif oldu bu arada.
Evet, evet. Aslında başka Ayşe Şasa filmleri de var. Balatlı Arif'i neden seçtiklerini düşündüğümde herhalde görüntü kalitesinin iyi olduğunu DVD'den gösterecekler diye düşünüyorum. <laughs> O yüzden seçmişlerdir. Yoksa Ayşe Şasa'nın yazıp Atıf Yılmaz'ın yönettiği filmlerden Ah Güzel İstanbul daha ünlüdür. Sosyal medyada falan da çok fazla sahnelerini falan görebiliyoruz Ah Güzel İstanbul'un, ama onun restorasyonlu kopyası da var aslında ama onu şey gibi saklıyorlar. O restorasyonlu kopya nerede bilmiyorum. Ortada yok.
Yani söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı şu anda filmle ilgili?
Çok başarılı oyuncuların oynadığı, tiyatroculardan geniş bir kadronun yapılmış olduğu, star oyuncu olarak işte Yılmaz Güney'in çok iyi bence oynadığı, çok başarılı performanslarından birini gösterdiği, yine Gülşen rolünde Nebahat Çehre'nin de bence o performansa karşılık verdiğini düşündüğüm bir oyun çıkardı. Atıf Yılmaz sinemasının çok güzel örneklerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Harika İstanbul manzaraları, çok iyi kadrajlarla. İzleyen genç neslin de şaşkınlıkla karşıladığı underrated dedikleri tarzda filmlerden biri olduğunu düşünüyorum ben.
Bütün izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum bizleri takip ettiğiniz için. Efendim abone olmayı unutmayın. Biz Dilara Balcı ile elimizden geldiğince ayda bir videoya söz veriyoruz sizlere. Türk sinemasında özellikle 60'lar 70'li yıllarda sevdiğimiz filmleri beraber konuşuyoruz. Bu konular üzerine çok fazla konuşan da yok aslında. YouTube'a baktığımız zaman hep aynı filmleri konuştuklarını gözlemlemeye başladım. Bu yüzden de Dilara'ya çok teşekkür ederim. Yani sadece öğrencilerine göstermiyor, bizimle de paylaşıyor bu. Tekrardan çok teşekkür ederim Dilara. Bir dahaki videoya kadar diyelim ama videonun ismini söylemeyelim değil mi?
Söylemeyelim, sürpriz olsun.
Söylemiyorsun. O zaman bir sonraki videoya kadar arkadaşlar abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız çok önemli. Yorumlarla birlikte biz de ki başka içeriklerde eklemeye devam edelim. Konuştuğumuz konuları da aslında şekillendiriyor sizlerin yorumu.
Hoşça kalın.